Dü cihanın mefari enbiyalar serveri, aşkına ben müşteri koymuşam canı seri. Sultan Bürhan Deyyan Sultan, ya hay ya hay ya hay Allahu. Bağ sıdkın bülbülü, carı yarın bir gülü, ol Ebu Bekir Veli, aşıkan ser defteri. Sultan Bürhan Deyyan Sultan, ya hay ya hay ya hay Allahu. Bunların aşkıyla sen eyle gel mahvi beden, ol Hüseyin ile Hasan, şehidan ser defteri. Sultan Bürhan Deyyan Sultan, ya hay ya hay ya hay Allahu.
Bir sahabi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme halinin iyi veya kötü olduğunu nasıl bilebileceğini sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona, ahiret işlerinden birini arzu ettiğinde onu yapmak sana kolay geliyor ve dünya işlerinden birini arzu ettiğinde onu yapmak sana zor geliyorsa, bilmiş ol ki muhakkak sen iyi bir hal üzeresin. Şayet ahiret işlerinden birini istediğin zaman onu yapmak sana zor geliyor ve dünya işlerinden birini istediğin zaman onu yapmak sana kolay geliyorsa, kötü bir haldesin buyurdular.
O, fiiliyle, kavliyle ve ahlaki yaşayışıyla bütün insanlığı kuşatan bir rahmetti. Yol göstericiydi. Hidayet yolunda her türlü meşakkat ve çilenin en büyüğü onun sırtındaydı. Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de hiçbir peygamber üzerine yemin etmezken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı üzerine le amruke, ömrüne yemin olsun ki buyurarak kasem eyler. Sakın ona salat ve selamı unutmayalım. En korkulu günde onun tevessül ve şefaatine muhtacız.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sireti ve mübarek şahsiyeti, sırf beşeri idrake sığabilen tezahürleriyle dahi, beşeri davranışlar manzumesinin en ulaşılmaz zirvesini teşkil eder. Zira Allah Celle Celaluhu, o mübarek varlığı bütün insanlığa bir üsve-i hasene, yani en mükemmel bir örnek olarak yaratmıştır. Bundan dolayıdır ki onu insan topluluğu içinde acziyet bakımından en altta bulunan yetim çocukluktan başlatarak hayatın bütün kademelerinden geçirmiştir. Sonra kudret ve selahiyet bakımından en üst noktaya, yani peygamberlik ve devlet reisliğine kadar yükseltmiştir. Ta ki beşeriyet kademelerinin herhangi bir yerinde bulunanlar, ondan kendileri için en mükemmel fiili davranışları örnek alabilsinler ve kendi iktidar ve istidatları nispetinde gerçekleştirmeye meyletsinler. Bu da hiç şüphesiz ona duyulan muhabbet ve onun ruhaniyetine bürünebilme nispetinde olur.